Merhaba. Bu bölümde Python'da e, değişkenleri ve sabitleri inceleyeceğiz. Ama ondan, önden önce e, bu bölümü e, hangi ortamda yapacağımızı, nasıl e, bunları size göstereceğimi anlatacağım. Bunun için de Jupyter Notebook'u kullanacağız. O yüzden e, önce Jupyter Notebook nedir, bunu nasıl kullanırız, sonra da Python'daki değişken ve sabitleri inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi yine bilgisayarın başındayız. E, Jupyter Notebook'u nasıl açabiliriz? Bunun iki tane yöntemi var. Anaconda'yı geçen bölümde kurmuştuk biliyorsunuz. Anaconda'nın başlığı altında Jupyter Notebook ismindeki bu linki tıklayarak bunu açabileceğimiz gibi bir başka nokta e, Command Prompt'ta bunu isterseniz bunun gibi bir e, uygulamadan kullanabileceğiniz gibi e, Microsoft'un terminal uygulamasından kullanabileceğiniz gibi en basit anlamda C M D'yi açarak buraya e, Jupyter boşluk notebook şeklinde yazdığınızda da e, gelmesi lazım. Bir şey yanlış yazdık herhalde. Hmm, Jupyter'de ha, not, notebook'u yanlış yazarsan tabi. Jupyter Notebook gördüğünüz gibi açıldı. Arka tarafta şurada bir Python'la çalışan süreç e, veya uygulama çalışıyor. C T R L C'ye bastığımızda kapanıyormuş. Gördüğünüz gibi bir web uygulaması şeklinde çalışıyor ama mantık çok basit. Burası sizin e, user'ınızın root dizini, orayı gösteriyor. İsterseniz bunun altında işte PyCharm Projects gibi kendi dizinizi açabilirsiniz. Ben de şimdi e, burada yeni bir dizin açarak ilerlemek istiyorum. Ne diyelim? E, nerede yeni dizin? Ha, şu anti, e, untitled folder herhalde bunu yaptı. Bu adamı bir yerden değiştirebiliyor olmamız lazım.
Evet, kaybettik. Bir üst dizine çıkalım. Heh, şurada. Evet, şimdi rename geldi. Evet, bunun adını Jupyter Notebooks şeklinde isimlendirelim. Evet, bakalım Jupyter Notebooks buraya geldi. Şimdi bu dizini e, alıp bunun içerisine notebooklar oluşturabiliriz. Şimdi Jupyter Notebook'un bizim için yaptığı şey esasında hani new e, Python üç dediğimizde şöyle bir ekran açması ve şu komut istemci, yani bu alana yazdığınız her şeyi çalıştırabiliyor olması. Şimdi örnek olarak mesela print beş yazdığımda bu e, ekrana beş değerini yaz demek. Bunu run ettiğimde gördüğünüz gibi beş değerinin ekrana yazıldığını görmekteyim. Veya bir başka örnekte e, a eşittir beş gibi bir işlem yapabiliriz. Burada C T R L Enter yaptığımızda gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani şuradaki sayının oluşması işte bunun ilk çalıştığını, şunun ikinci adımda çalıştığını bize gösteriyor. Bunun haricinde bir de şöyle Shift Enter'la tıkladığımızda çalıştırıp aşağı iniyor. Yani C T R L Enter dediğinizde çalıştırıp aynı dizinde ya aynı e, karede kalıyorsunuz ama Shift Enter'la bir alt kareye geçme şansınız oluyor. Bunda bize ne faydası olabilir? İşte yukarıda bir şey yazdık. Onun altta bir kullanımını görebiliriz. Yani A eşittir A artı beş gibi bir kod yazıp sonra bunun A'yı ekrana yazması için şöyle bir kod yazabilirim. Yine Shift C T R L ile, şey, Shift Enter'la e, kullandığımda o zaman da sonucun yine ekrana gelip bir alt satıra indiğini yine görmekteyim. E, burada Jupyter Notebook'un bize sağladığı esasında çok basit anlamda Python e, komutlarını çalıştırmamız ve e, iş, işlemleri yapmamızı sağlıyor. E, büyük kod dosyaları açıp onun içerisinde yüzlerce satır geliştirmeyeceksek, çok basit birkaç tane şeyi kontrol etmek istiyorsak veya test etmek istiyorsak e, veya burada benim e, bu bölümde yapacağım gibi bazı şeyleri anlatırken çok hızlı bir şekilde çalıştırıp sonucu e, paylaşmak istiyorsak o zaman Jupyter Notebook'tan yararlanabiliriz. Tabii bu daha ileri konularda da kullanamayacağınız anlamına gelmiyor. Bir de bunun içerik hazırlama gibi bir artısı olabilir. Mesela ben burada araya bir şöyle şuradan kod değil de Markdown ekleyip Nasıl yapıyorduk? Hmm, şu değil. Kod değil, Markdown ekleyeceğim deyip buraya bir şeyler yapabiliyorduk diye hatırlıyorum da. Şöyle mesela. Heh, evet. Markdown olarak yazıp burada gösterebiliyoruz. Tabii bunu değiştirebilmek için şöyle yaparsam mesela. Bu şey nasıldı? Bunu hatırlayamadım. Mesela buna iki tane mi koyuyorduk? Herhalde iki tane koyuyormuşuz. Evet, gördüğünüz gibi Markdown şeklinde burada e, tipini, cell'in tipini buradan belirleyebiliyoruz. Neler var? Kod var, Markdown var, row gibi bir şey var, heading var. Ha, bu da e, başlık koymak için kullanabileceğimiz elemanlardan bir tanesi. Bu şekilde Jupyter Notebook'u e, notlarımızı almak veya bazı basit şeyleri e, geliştirmek için kullanabiliriz. Heh, şimdi oldu. Kernel'dan restart and clear output dediğimde gördüğünüz gibi başa sardı ve buradan itibaren baştan tekrardan e, sıfırdan başlayabilirim. E, buradaki disket e, ikonuyla yaptıklarımızı kaydedip untitled olarak kaydetti bakın. Şuraya tıklayıp buranın adını ilk demo şekline getirip rename yapalım. Dosya adının adı şu anda ilk demo oldu ve bunu tekrar kaydettiğimde artık bu dosyayı kaydetmiş oluyorum. Ee, şimdi bakın önceki dizin gösterimi şuradaydı. Bu hala daha açık. Ee, benim çalışabilmem için yeni bir tab'da e, bir şey açmıştım. Bunu kapatıp üç beş gün sonra ya ben burada ne yapmıştım veya bunun üzerine devam etmek istiyorum dediğimde yine dosyanın üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi baştan her şeyin e, sıfır şekilde hiç çalışmamış şekilde geldiğini görmekteyim. Burada hangisini, e, hangisinin önce çalışmasını istediğime kendim karar verebilirim. Ama mesela şöyle düşünün. Mesela şurada ben A'yı beş olarak atadım. Sonra burada bununla ilgili işlem yaptım ya. Önce şu satırı çalıştırıp sonra üstteki satırı çalıştırmaya kalkarsam bir sıkıntıyla karşılaşırım. Deneyelim isterseniz. Burada C T R L Enter diyerek olduğum satırı çalıştırmaya çalışıyorum ve gördüğünüz gibi hata alıyorum. Çünkü A tanımlı değil diyor. Şimdi de değişkenlerde bunun detaylarına bakacağız ama yani sıralamayı düzgün tutturmamız gerekiyor. Evet, bunu kapatıp şimdi asıl konumuza dönmek istiyorum. Hemen yeni bir Python üç notebook'u açmak istediğimi söylüyorum. Konumuz için şuraya bir başlık ekleyelim. Başlığımızda burada değişkenler Ve sabitler. Yazılım dilleri için önemli bir başlık bu. Değişkenler ve sabitler. Çünkü bir yazılım dili çoğunlukla verilerle çalışır. Tabii başka şey var mıdır? Vardır ama sonuçta her şeyi veri olarak ifade edebileceğiniz için e, yazılım dilleri veya bilgisayarlar hep verilerle çalışır. O veya bu şekilde bir veriyle çalışmaktalar. Bunlar bazen alışveriş listeniz olabileceği gibi, bazen okuldaki öğrencilerin listesi olabileceği gibi, bazen işte pi sayısı olabileceği gibi, bazen çok farklı bir dünyadan işte Bitcoin'i hesaplayan algoritmaların içerisindeki sabitler veya değişkenler de olabilir. Veya Bitcoin tarafında veya blockchain dediğimiz mantıkta saklamak istediğiniz, değişmediğini garanti altına almak istediğiniz verilerin yapısı da verilerin kendisi de olabilir. Ama dediğim gibi bilgisayar dünyası hep e, veriyle çalışmakta. Bu verileri tutabilmek için de değişkenlerden yararlanıyoruz programlama dillerinde. Tabii verinin nerede saklandığı önemli. Veriyle işlem yapacaksanız çoğunlukla bu verinin RAM'de olması gerekiyor. Tabii dosya üzerinde veya internette bir yerden veriyi önce RAM'e çekip sonra çalıştırmanız da mümkün ama veya üzerinde çalışmanız da mümkün ama temel olarak çalışacağınız verileri en hızlı işlem yapabileceğiniz yer, yani RAM'de tutmaya çalışıyorsunuz. Şimdi burada şeyi karıştırmamak lazım. Alper ile bilgisayarda anlattığım konuları karıştırmamak lazım. Çünkü işlemcinin üzerindeki e, registry alanları e, veya register'lar e, burada önemli şeylerden bir tanesi. Programlama dilleri bunları aktif olarak kullanıyorlar. Ancak sayıları az olduğu için bunları çok rahatlıkla kullanamıyoruz. O yüzden de bizim büyük ölçekteki veya büyük olmasa bile herhangi bir ölçekteki verimiz esasında RAM'de saklanıyor ve işlem anında işlemcinin bunları çalıştırabilmesi için eğer küçük bilgilerse registry'lerde, daha büyük bilgilerse de RAM'deki yerlerinde işleme dahil oluyorlar, tutuluyorlar. Burası önemli noktalardan bir tanesi ama temel olarak bakarsak uygulamalarda ve bilgisayarda her zaman bir değişken mantığımız var. Şimdi bu sabit ne oluyor diye bakarsak, sabit de bizim hiç değiştiremeyeceğimiz verilerden bahsetmek mümkün. Şimdi bunu değişken ve sabit şöyle düşünebiliriz. Değişkeni bir kovaya benzetip veya bardağa benzetip sabiti de bunun içerisine koyduğunuz içeceğe benzetebilirsiniz. Bu su olabilir, meyve suyu olabilir, kola olabilir veya herhangi başka iced tea gibi bir şey de olabilir.
Çok da önemli değil. Ama hani şu tabii aklınıza geliyor olabilir. Suyun seviyesi sabit değil. İşte belli bir süre sonra buharlaşmadan dolayı, dolayı su da azalabilir diyebilirsiniz. Doğru, onu şu anda göz ardı edelim. Ama temel olarak baktığınızda kova veya bardak bizim için değişkeni ifade ediyor. Çünkü ben o bardağın içerisine farklı zamanlarda farklı içecekler veya farklı seviyelerde içecekler de koyabiliyorum. Bugün bir karış bir su koyarsam kovaya, yarın iki parmak koyabilirim. Veya bir karış koyduğum su zamanla buharlaşıp azalıp bir parmağa kadar düşebilir gibi bir yaklaşımımız var. Dediğim gibi değişken bu suyu tutan kabı ifade ederken sabitlerde bizim elimizdeki değişmeyen bilgiler olmakta. Bunu ifade edebilmek için hemen basit bir örnek yapayım istiyorum. A eşittir dört dediğimizde burada A bizim için değişkeni ifade ediyor. Bellekte bir e, kova olduğunu düşünün. O kovanın içerisine de ben dört değerini yerleştirmişim. Belleğin içerisinde bu kovalardan bir sürü var. İstediğiniz yere istediğiniz şeyi yerleştirebiliyorsunuz bu yüzden. Tabii her şeyin bir sınırı olduğu için bunun da bir sınırı var. O da belli bir yere kadar, yani bir istihap haddi var. Oraya kadar alabiliyor, sonrasını püskürebilir. O yüzden de veya almayabilir. Burada değişkeni tanımladığımızda bunun RAM'de bir alan kaplamasını söylemiş oluyoruz. Ve bunun içerisine de şu an için dört değerini atadık. Bu şekilde değişkenimizi tanımladıktan sonra değişkeni artık istediğimiz yerde kullanabiliriz. Yani değişkenimizi hadi tanımladık. Şöyle hafızaya aldık. Şu anda uygulamanın hafızasında A'nın değerinin dört olduğunu biliyorum ben. Eğer gerçekten öyle mi? Bunu anlamak için ben burada direktman A'yı tek başına yazıp bunu tekrar çalıştırırsam o zaman gördüğünüz gibi sonuçta A'nın dört değerine sahip olduğunu buradan görebiliyorum. Tabi bu A'nın üzerinde sadece değişken değeri tutuluyor ama bunun üzerinden istediğim işlemi yapabilirim. Mesela A'ya tekrar değer atayabilirim. A eşittir yirmi beştir diyebilirim. O zaman bu satırı çalıştırdığım anda yukarıda A'nın değeri dört olarak gözükürken bu önceki işlemde ve bitmiş bir işlem. Yani şuraya yazılan şey ben bunu çalıştırdığım andaki değerdir. Sonradan A'nın değerini değiştirdik, değiştirdiğimde bu sonucun değişmediğini görürüm. Çünkü o anlık değerdi bu. Yani bir e, fotoğraf çektiğimizi düşünebiliriz. A'nın o anki fotoğrafını çektim. O anki değeri dörttü. Ama şu anki değeri A'nın üzerinde değişmiş olabilir.
Şu anda o zaman tekrar A'nın değerine bakacak olursak şu, gördüğünüz gibi şu anki fotoğrafta A'nın değerinin de yirmi beş olduğunu görüyoruz. Böylelikle e, RAM'deki bilginin, değişkenlerde tutulan bu bilginin zaman içerisinde değişebileceğini, farklı tiplere de dönüşebileceğini görmekteyiz. Evet, değişkenlerimiz bu şekilde. Şimdi bir başka değişken tanımlayalım. B'ye de altı değerini verelim mesela. Evet, bunu da çalıştırıyorum hemen. Evet, şu anda da RAM'de, hafızada hem A değeri hem de B değeri var. A'nın değeri yirmi beş iken şu anki fotoğrafta B'nin değeri altı olarak gözüküyor. Evet, bunları ekrana yazdıralım mesela. Şu an bu sadece e, şeyde Jupyter Notebook'ta kullanabileceğimiz bir yöntem. Normalde bu bilgileri ekrana yazdırmak için print fonksiyonundan yararlanıyoruz ama Jupyter Notebook'ta print yazmadan direkt bu değerleri ekrana yazdırma şansımız var. Gördüğünüz gibi A'nın değerinin yirmi beş, B'nin değerinin de altı olduğunu buradan görmekteyiz. Bu şekilde değişkenlerimizi tanımlayabiliriz. Bir başka nokta, bir değişkeni bir başka değişkeni oluşturmak için de kullanabiliriz. Mesela burada C diye bir değişken tanımlayıp ben C'ye A'nın içeriğini atayabiliyorum. Şimdi bu A'nın içeriğini taşımak anlamında değil, kopyalamak anlamında düşünmemiz gereken bir şey. Yani şöyle yaptığımda elimde A ve B vardı. Yanına bir de C eklendi. Ama C'nin içeriği A'nın içeriğinden kopyalandı. Yani A'nın o anki içeriği neydi? yirmi beşte hemen bir üst satırda gördüğümüz gibi bu yirmi beş değeri C'nin içerisine kopyalandı. O zaman şu anki değerlerine A, B ve C'yi yazdırmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi A'nın değeri yirmi beş, B'nin değeri altı ve C'nin değeri de yirmi beş. Bunu üç ayrı e, bardak olarak düşünmemiz lazım. Yani şöyle bir şey gelmesin aklımıza. Ben mesela burada yine A'yı değiştirip A'yı bir yaparsam bu C'yi değiştirmez. Az önce de dediğim gibi A'nın içeriği kopyalandı. O yüzden de aynı komutu A, B ve C'yi ekrana yazan A virgül B virgül C komutunu tekrar çalıştırdığımda sonucun bir, altı ve yirmi beş olduğunu görüyorum. Yani az önce de söylediğim gibi RAM'de üç tane bardak var ve bu üç bardağın içerisinde de farklı veriler var.
Bu şekilde e, değişkenlerimizi tanımlayabiliyoruz. E, o zaman sabit nedir diye baktığımızda işte bakın buradaki dört değeri bir sabit. Şuradaki yirmi beş değeri bir sabit. Buradaki altı değeri bir sabit. Veya şuradaki bir değeri de bir sabit olarak karşımıza çıkıyor. Bu bilgiler hiç değişmiyor. Yani ben dördün değerini beşe çıkartamam. Yani değişkenin değerini değiştirebiliriz ama dördün değerini değiştiremeyiz. Değil mi? Ee, değişmeyen elemanlara da sabitler diyoruz. Ee, burada değişkenleri sabitleri içerisinde tutan ve yeri geldiğinde bu sabit değerin değişmesine olanak sağlayan elemanlar olarak da düşünebiliriz. Yani bardağımız değişkenler, sabitimiz de içerisindeki su olarak düşünmekte fayda var. Bu şekilde değişkenleri ve sabitleri tanımlayıp birbirlerine atayabiliyoruz. O zaman e, bugünkü bölümde burada bırakalım. Bir sonraki bölümde değişkenlerin arasındaki işlemlere bakıyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.